Adalet ve Kalkınma Partisi Adıyaman Teşkilatı yirmi sekiz Şubat'ın yirmi beşinci yılı nedeniyle açıklama yaptılar. Keleş Konağı'nda düzenlenen programa Adalet ve Kalkınma Partisi Adıyaman İl Başkanı Mehmet Dağtekin, Adıyaman Belediye Başkanı Doktor Süleyman Kılınç, Adalet ve Kalkınma Partisi Merkez İlçe Başkanı Mustafa Alkış, Adalet ve Kalkınma Partisi Adıyaman İl Kadın Kolları Başkanı Avukat Salih Hadiler, Adalet ve Kalkınma Partisi Adıyaman Gençlik Kolları Başkanı Mevlüt Kuştepe ve parti üyeleri katıldı. AK Parti yönetimi adına açıklama yapan AK Parti Adıyaman İl Başkanı Mehmet Dağtekin, yirmi sekiz Şubat sürecin milletin inancına, iradesine, değerlerine, insan haklarına, demokrasiye ve özgürlüklere yapılan fiili bir darbe olduğunu kaydetti.
Beşinci yılını geride bırakan ve postmodern darbe olarak adlandırılan yirmi sekiz Şubat süreci milletimizin inancına, iradesine, değerlerine, insan haklarına, demokrasiye ve özgürlüklere yapılan fiili bir darbedir. Motivasyonunu yirmi yedi Mayıs darbesinden alan yirmi sekiz Şubat bir darbenin tarihi olduğu gibi vesayetin, antidemokratikliğin, karanlık bir zihniyetin de ismi olarak tarihe geçmiştir. yirmi sekiz Şubat'ta sözde irtica tehdidi ile medya, darbeci zihniyete tam ram olarak topyekün savaş manşetleri atmış, Ankara sokaklarında tanklar yürütülmüş, antidemokratik M G K kararları alınmış, demokrasiye balans ayarı denilerek dönemin hükümeti istifaya zorlanmıştır. Bin yıl sürecek dedikleri yirmi sekiz Şubat postmodern darbesiyle insanlar ayrımcı, ötekileştirici, insan haklarına aykırı uygulamalara maruz bırakılmış, milyonlarca insanın hayatı karartılmıştır. Kadınlarımız ve genç kızlarımız ne acıdır ki bu karanlık sürecin en büyük mağdurlarından olmuştur. Darbelerin, darbecilerin kurduğu ikna odalarında nice kadın inançları hiçe sayılarak horlanmış ve baskıya maruz bırakılmıştır. Başörtüleri açılmaya zorlanmıştır. Bu odalarda psikolojik baskılara maruz bırakılan kızlarımız çoğu üniversitelerdeki, liselerdeki eğitimlerini yarıda bırakmak zorunda kalmış ve etkisi bugün dahi süre travmalar geç-, geçirmiştir. Getirilen kanunsuz başörtüsü yasağı ile kadınların çalışma hayatında var olmaları engellenmiştir. Siyasi görüş ve inancından dolayı insanların çalışma, eğitim, ibadet, düşünce ve ifade özgürlükleri gibi temel hakları ellerinden alınmıştır.
Ülkesi, milleti için çalışan ve üreten sermaye dahi kategorize edilerek yeşil sermaye adı altında ötekileştirilmiştir. yirmi sekiz Şubat darbesi vesayetçi sistemin ilk tezahürü değildir. Maalesef sonu da olmamıştır. on beş Temmuz hain darbe girişimi de aynı kaynaktan beslenen vesayetçi sistemin dışa yansıyan bir suretidir.
Yapılan açıklamanın ardından üyeler yirmi sekiz Şubat konulu resim sergisini gezdi.